Doğu sen kedilerle mi? Bir sürü kedi var anneciğim. Ayaz.
Bak.
Ha, kedilerin topu mu o annem?
Evet. Bak.
Ha, kedilerin balığı. Doğu bak şimdi burada bir tane kedi var.
<laughs>
Bir tane burada siyah kedi var. Bir tane burada, nerede o kedi? O kedi nereye kaçmış? O kedi, bir tane de orada kedi var. Doğu gördün mü sen anneciğim? Ayaz sen gördün mü?
Evet.
Çok tatlı değil mi bu kediler?
Evet.
Siz sevdiniz mi bu kedileri?
Hı hı.
Oynuyor musun kedi? Ama ısırırsa çok korkuyorum ısırır diye. Ayaz şu kediye yapsana, şuna bak. Bu, bu kedinin adı Çupra'ymış. Çupra'ya yap.
Ama ama bu, bu çok sinirli bir.
Hayır bu sinirliymiş. Bu ısırırmış. O ısırmıyormuş anneciğim.
Ama bu da bu ısırmaz ki.
Ha, o bebek kediymiş. Bebek kediye yapabilirsin. Bebek kediye yap. Doğu sen ne istiyorsun? Topu mu istiyorsun?
Bu, bu baba mı kedi?
O, o şey, o büyük kedi evet. Top mu gitti oraya?
Bu da at.
Ayaz bir baksana altta top var mı annem?
Aa topla. O kedi yakalayacak.
Kedi mi girdi oraya?
O kedi yakaladı.
Kedi mi yakaladı? Topu bir alamaz mısın sen oradan?
Hı hı.
Hı, alabilir misin kanepenin altını? Doğu ne, neredeymiş bir bakalım Doğu.
Kedi.
Ne varmış orada?
Kedi sakın.
Ha? Dur topu.
Anne bunu
<gasps> Top orada, ben görüyorum topu ama nasıl alacağız topu?
Hayır, bunu yapmayayım.
O hayır, onlar içinde oynuyorlar, onlar içinde. İçinde oynuyorlar. Burada içinden böyle kaçıyorlar annem böyle. İçinden birbirlerini yakalıyorlar bunun içinde. Ay kedi evini gördün mü Ayaz? Kedi evine bak. Burada da kedi evi var böyle.
Ne?
Çok güzelmiş annem. Çok tatlı.
Baba kedi.
Ay Doğu sen topu alabildin mi? Kedi mi verdi sana yoksa onu? Ha, kedi arkadaşın mı verdi sana onu?
Yapacaktı.
He?
Dışarıya bakacağım.
Tamam oradan, oradan bakabilirsin pencereden. Açmadan bak, tamam mı?
Ama burası açık.
Hani bakayım neresi? Tamam oradan öyle bakabilirsin, tamam mı dışarı?
Burası.
Doğu. Doğu sen kedileri, kedilere şok içerisine girdin değil mi?
Nerede değil yardım et. Hı?
Sen de bir kedisin. Sen de bir kediye benziyorsun.
Ben de kediyim.
Doğu. Doğu miyavları gördün mü?
Ben e, ben kaplan kediyim.
Miyav. Sen de bir kedisin. Sen kaplan kedi misin?
Evet, kaplan kediyim.
Doğu miyavlar nerede?
Kaplandan miyavdı.
Doğu miyavlar nerede?
Miyav.
Miyav. Miyavlar nerede anne?
Ben.
Miyav. Miyav. At. At topu. At. Ay gitti. Gitti top. Kediler gidin alın. Gidin alın kediler.
Kedi adı adı.
Hadi gidin alın. Hadi sen al Doğu. Sen al Doğu.
Ama Doğu'nun eli küçük.
Hadi o zaman altına gitti top. Hadi al o zaman sen. Hadi al. Alabiliyor musunuz? O kediden isteyin size versin.
Kedi. Bir de bir de e, topu verir misin?
<laughs>
Verir misiniz?
Verir misiniz kediler?
Verir misiniz?
Kediler bize topu verir misiniz?
Verir misiniz?
<laughs> Doğu. Hadi Ayaz çocuklara bay bay yap.
Çocuğu bakın.
Siz kedileri seviyor musunuz?
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Doğu çocuklara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Hoşçakalın.